Merhaba arkadaşlar. Bir soru gelmiş. Hocam günde kaç saat uyuyorsunuz ve erken kalkma alışkanlığını nasıl kazandınız diye. E, günde kaç saat uyuduğum değişiyor. Bazen dört saat de uyuyabiliyorum. Bazen sekiz saat de uyuyabiliyorum. E, önceden, önceki yaptığım işte, çalıştığım işte e, çok bir vaktim olmadığı için akşam on buçuk gibi uyuyordum e, ve sabah dörtte uyanıyordum. Yani beş buçuk civar, beş buçuk saat civarı, beş saat civarı uyuyordum. E, daha sonra işten ayrıldıktan sonra bu değişti. Bazen sabah kadar oturuyorum. Günde üç, üç, gündüz üç saat uyuyorum, dört saat uyuyorum. Bazen altı yedi saat. Çok değişken bir durum bu. Eğer işim varsa kesinlikle o sabah erken kalkarım. İşim yoksa da e, uyuyabilirim. E, antrenmana gideceksem erken kalkarım. E, bazen antrenmanı da aksattığım oluyor. Yani disiplin, çok disiplinli olduğum doğru. E, yani eğer ki bir, beni zorlayan bir şey varsa disiplinliyim o konuda ama zorlamayan bir şey yoksa ben de birazcık kaytarabiliyorum. Ama sonuç itibariyle devam etmeye çalışıyorum sürekli. E, erken kalkma alışkanlığını nasıl kazandım? Bu bende aslında iki üç yıl önce falan oldu. Mesela her akşam işten eve geliyordum. E, işten geldikten sonra saat sekizde eve geliyordum mesela. Telefonu elime alıyordum. Bu e, bildiğiniz gibi sosyal medyalar, Reels, Reels videoları, Instagram vesaire. Elime alıyordum böyle kaydır kaydır kaydır. E, zaman nasıl geçiyor anlamıyordum yani. Saat birden on iki oluyordu. Ve öyle boşa geçen bir zamandı ki. Bir süre sonra bundan ben çok rahatsız olmaya başladım. Yani dedim e, ne kadar verimsiz geçiyor bir zaman. Ben e, hep bunu mu yapacağım dedim yani. Ondan sonra bir karar aldım. Dedim bu, bu iş böyle olmaz dedim. Benim dedim bunu, bunu değiştirmem lazım. Tabii o zamanlar e, borsada e, bu kadar çok şey çalış, çalışmam yoktu. Bu kadar ilgim yoktu. Yavaş yavaş e, edindiğim dönemler. Öyle bir karar aldım. Dedim ben dedim bu alanda kendimi geliştireceğim e, ve sosyal medyada uzaklaşacağım biraz dedim. Kendime bir sosyal medya detoksu uyguladım diyebilirim. Yani her şeyi kapattım. WhatsApp'ına kadar. WhatsApp'ı bile sildim. Sosyal medyaların hepsini sildim. E, uzun bir süre tek başıma çalıştım. Yani yaptığım tek şeyi hatırlıyorum. Sabahın köründe kalkıp çalıştığımı hatırlıyorum. Bu şekilde bir sisteme oturttum. Birazcık disiplin de vardı tabii. Ee, ondan sonra ardı sırası geldi yani. Twitter'da yazdık. Ondan sonra web sitesi kurduk. <laughs> Şimdi YouTube kanalı açtık. Böyle. Yani bir sıfırdan büyüktür dedik. Ee, her şeyde böyle. Tasarrufta da böyle, yatırımda da böyle, bilgide de böyle. Yani her gün bir bilgi eklediğiniz zaman e, üç yüz altmış beş gün sonra kendinize tanıyamazsınız yani. Her gün bir bilgi. Her gün e, on lot, yani bir lot hisse, ne bileyim. Her gün bir parça bilgi, bir, bir kitap, bir sayfa kitap okumak ya da on sayfa kitap okumak. Bunun da bileşik getirisi uzun vadede çok etkili oluyor.
Evet, e, bu da kısa bir video olsun. Arada kısa kısa böyle videolar çekerim belki. Hadi bakalım, hoşça kalın.